İyi akşamlar, İş Dünyası'na hoş geldiniz. İş Dünyası'nda bugün ilk konuğumuz yanı başımda Doktor Yılmaz Sönmez, TABA Başkan Yardımcısı, Askon Yönetim Kurulu üyesi. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi tabii bugünlerde Yılmaz Bey, iş dünyasının ana gündemi, hani ben çok sık bundan sonraki yayınlarda da sektör temsilcilerini ağırlıyorum özellikle 60 dakikada. Bir müddettir zaten ana konu bu finansmana erişim meselesi. Özellikle hani faizin yüksek seyrettiği süreçte tabii şimdi bu indirim patikasına gidilmesi beklentisi yüksekken farklılaşma oldu ve faizlerin bir müddet daha, politika faizinin bir müddet daha yüksek seyredeceği bir süreci idrak ediyoruz. Dolayısıyla hani bir miktar daha bu finansmana erişim konusunun ağırlığının arttığı bir resim var karşımızda iş dünyası açısından. Şimdi bu iklimde, bu görünümde şu an finansman ihtiyacını iş dünyası nasıl yönetiyor? Ne seçenekleri var? Ne yapabilir? Ne yapmalı?
İş dünyasında yıllardır konuştuğumuz iki konu hiç değişmedi bu gündem. <laughs> Birincisi insan kaynağına, nitelikli insan kaynağına ulaşma sorunu. Yani orada sürekli bir Derinleşiyor.
O derinleşiyor.
Fakat bunun neden o noktaya geldiğini sorgulamıyoruz. Sadece bulamıyoruz diyoruz. İkincisi, iş dünyasında yıllardır finansman sorununu konuşuyor. Finansman sorunu veya finansman erişim veya bir maliyet bir sonuç mudur, bir sebep midir? Ben iş dünyasında birçok firmanın içindeyim, reel sektörün içindeyim. Acaba gerçekten biz finansı doğru yönetiyor muyuz? Yani sağlıklı bir nakit akışımız var mı? Sağlıklı bir bütçe mantığımız var mı? Fizibilite ile mi bir yatırım yapıyoruz, yoksa o günün koşullarına göre hızlı bir karar, ani bir kararla uzun vadeli bir yatırımı firmanın tüm işletme giderini karşılayacak, karşılamayacak noktaya kadar hepsini bu tarafa mı taşıyoruz? Yani aslında bizim bugün yaşadığımız, geçmişte yaptığımız hataların tekrarı. Nasıl bir personeli elde tutamıyoruz, bunun sebebini de bulamıyoruz diyoruz. Aslında tutamıyoruz, sebebine bakmamız lazım. Bugün evet şirketlerimizde finansman sorunu olarak var mı? Var. Erişim sorunu var mı? Var. Finansmanın maliyet sorunu var mı? Var. Efendim nakit akışında bir sıkışıklık var mı? Var. Sebeplerine bakıyorum. Aslında biz finansı doğru yönetemiyoruz. Biz paranın iyi olduğu zamanda, paranın bol olduğu zamanda da biz bu problemi konuştuk. Yani karlılığımızın yüksek olduğu, ciroların yüksek olduğu, ihracatın da iyi olduğu dönemlerde de biz yine ekranlarda bu sorunları hep konuştuk, dile getirdik. Bence önce biz finansı doğru yönetebiliyor muyuz? Nasıl yönetmeliyiz?
Biz stratejimiz var mı? Bir bütçemiz var mı? Bir nakit akış tablolarımız var mı? Şirketlerimiz bu konuda bonkör davranıyor. Paranın bol olduğu dönemlerde çok daha sıçıyoruz. Çok daha incelemeden, araştırma yapmadan biz bunun efendime söyleyeyim çok bonkör davranıyoruz. Ama sıkıştığı zamanda da biz bu sefer işte bunun maliyetine katlanmak zorunda kalıyoruz. Elimizdeki tüm varlıklarımızı teminat olarak göstermek zorundayız. Efendim limit artışı adı altında bir sürü bir şeyler yapıyoruz. Sonra da bankadan istediğimizi alamadığımız zaman da işlerimizi kilit hale getiriyoruz. Sonra da efendime söyleyeyim şu anda şirketler dönmüyor diyoruz. Doğru mu? Doğru. Fakat sebep sonuç ilişkisine baktığımız zaman biraz öz eleştiri yapmadan biz buraları düzeltemeyiz. Öz eleştiri yaparsak nerede yanlış yapıyoruz? Nerede biz bu finansmanı doğru yönetemedik? Olduğu zaman nasıl yönettik? Şimdi sıkıştığımız zaman da o zaman bir sente muhtaç oluyoruz.
Şimdi bu söylediğiniz cevapta <laughs> içinde olan kısmı nasıl yönettik? Yani para varken saçıyoruz dediniz ya yani iş dünyasında.
Yani evet, yani biraz fizibilitesiz gidiyor.
Peki o bonkör davrandıkları yerler nereler? Yani ne yaptılar? Ne yapmaları gerekiyordu?
Mesela bir imalat sektöründe birinci derecede şu anda acil bir makine yatırıma ihtiyaç olmamasına rağmen bir fuar ziyaretinde kısa vadeli bir borçlanma şekliyle aslında uzun vadede dönecek olan bir yatırıma imza atabilir. Bir inşaat maliyetine uzun vadeli bir yatırıma parayı oraya aktarabilir. Veya kendi konforuna dönük bazı şirketin bazı gelir kaynaklarını kişi veya işveren veya bazı noktalar kendi konforunu açmaya yönelik yapabilir. Farklı yanlış yatırımlar yapabilir. Kısa vadeli borçlanmaması gerekirken kısa vadeli borçlanmayla şirketine ilgili bir çalışma karar verebilir. Bütün bunlar aslında uzun vadeli olması gerekirken, öz kaynaklarını incelemesi gerekirken, karlılığını analiz etmesi gerekirken, fizibilite yapması gerekirken nasıl olsa banka kredi veriyor, çok uygun kredi veriyor ve ben bunu harcayabileyim diyor. Nasıl olsa cirolar da iyi, kar marjım da iyi. Dolayısıyla ben bu iyi başka bir şey, doğru başka bir şey, verimlilik başka bir şey. Bizim şirketimizin öz sermayenin yetersizliği, karsızlığının incelediğimiz zaman karşımıza şu çıkıyor aslında. Bizim şirketlerimizin karının büyük bir kısmı şirketin içerisinde kayboluyor. Yani verimsizlikte. Yani biz karı satışta kar ediyoruz, üretimde kar ediyoruz. İşletme maliyetinde, yönetim giderlerinde biz burayı yönetemiyoruz, denetleyemiyoruz ve bununla ilgili de stratejimiz de yok. O zaman iyi olduğumuz zaman da çok yanlışlar yapıyoruz. Yanlışların bedelini işte bugün ödüyoruz.
Öz eleştirideki kasıt bu aslında. Ama bugün o geçmişte kullandığı bir kredinin bugün maliyeti ödemede zorlanıyoruz. O zaman yüksek faiz işletmenin tüm karını yok ediyor. Yüksek faiz bankalarla olan teminatı zor durumda bırakıyor. Dolayısıyla burada bizim öncelikli olarak iyi zamanlarımızda aslında kötü günlerin hazırlığını da yapıyoruz, farkında değiliz. İyi zamanlarda bütçe, fizibilite, strateji, nakit akış ve uzun vadeli yatırımları doğru stratejilerle kurgulayabilirsek bugün aslında ihtiyaç olan bir rakamı bugün bankaya gitmemiş oluruz ve bankayla ilgili o yaşadığımız süreçleri, yaşadığımız sancılı süreçleri, oradaki limit olmasına rağmen ihtiyaç olan krediyi bugün çekememenin altında geçmişteki yanlışlarımız var. Tabii ki borçlanacağız ama nasıl bir borçlanma, nasıl bir stratejiyle, hangi zamanda, nasıl bu borçlanmayı doğru ödeme planına alacağız? İşte burada yanlış yapıyoruz. Onun için nakit akışları şirketlerde oturmadığı zaman, hele hele günümüzde bugün nakit akışını yönetemeyen şirketler zor durumda. Aslında varlıkları var, aslında satabiliyor fakat nakit akışta problemi var. Ve ihtiyaç duyduğu zaman da o ihtiyaç duyduğu dış kaynağı bulmada zorluk çekiyor. O zaman bizde şu kültür de gelişmedi. Ortaklık kültürü, bir araya gelme kültürü, birlikte satın alma kültürü, farklı farklı noktalarda dış finansmana erişim konusunda da bu konuda da biz kaslarımız çok zayıf. Dolayısıyla küçük işletmeler, sermayesi yetersiz, öz sermayesi her geçen gün eriyen işletmeler ve bunu rekabette yol kaybetti. Ve şimdi de oturmuşuz efendim karsız şirketler durumunda. Hangi şirkete girsek hocam karı sildik, ayakta kalma stratejisi. Ne zamandan beri böyle? 2 yıldır böyle. Bundan sonra ne düşünüyorsunuz? Piyasanın açılmasını bekliyoruz. Şunu biliyoruz biz. Yeni normlar dünyada geldi. İşte Trump'ın gelmesiyle dünyada yeni bir yapıya doğru gittik. Tarifeler başka bir yere doğru gitti. Sen hala piyasanın açılmasını bekliyorsan, hala efendim karlarım tekrar normal güne geldiğini düşünüyorsanız, bu o zaman eski köye yeni adet gelmiş olmasına rağmen farkında değil. O zaman kendini yeniden revize etmeli, stratejini yeniden gözden geçirmeli ki bu günleri bir şekilde ayakta kalıp atlatmalı ama yarına hazırlık yapmalı. Ama piyasanın düzeleceğini bekleyip her gün piyasanın bir gün düzeleceğini bekliyor ama strateji yok. Adım atmıyor efendim. İşte bundan dolayı bu günleri de kötü geçiren şirketler yarınları zaten olmayacak.
Şimdi peki az önce dediniz ki yeni bir dönem, yeni bir düzen, öyle. Trump 2.0 dönemini idrak ettiğimiz bir süreçteyiz ve artık sert bir tarife düzeniyle başlayan, nasıl gideceği de çok net öngörülemeyen bir iklimdeyiz. Ve iş yapma biçimlerinin de değiştiği bir süreçteyiz. Şimdi tabii iş yapma biçimleri değişirken, yani ihracata ilişkin koşullarda değişirken, yerinde üretim ön plana çıkarken, Bu çok vurguladığınız strateji noktasında nasıl bir yol izlenmeli? Mesela Amerika örneğini de burada konuşabiliriz, başka yerleri de konuşabiliriz. Artık Amerika daha gelin burada üretin noktasında bir hamle yapıyor, bir politika izliyor. Mesela Türk şirketleri açısından nasıl bir yol haritası çıkarmak lazım?
Burada örnek hep Çin'den örnek veriyoruz. Şu anda dünyanın üretim üssü Çin. Bu sadece Amerika ile Çin arasında bir konu değil. Bugün birçok ülkenin bir şekilde işine geldiği için Çin'in önünü açmış durumda. Bugün Mısır'da Çin organize sanayi bölgeleri var. Fabrikayı Çin'den söküyor, çalışanıyla birlikte orada bir üs olarak kurabiliyor. Bu Afrika'nın birçok yerinde, Orta Doğu'nun birçok yerinde, Avrupa'nın birçok yerinde, ülkemizde de Çin'in bizzat fabrikaları, yani yerinde üretim. Dolayısıyla şirketlerin özellikle bu milliyetçilik akımlarının artmasıyla daha radikal söylemlerle yönetilen yönetim liderliği ön plana çıktıkça daha bir korumacı bir politikaya doğru ilerlediğimiz için o zaman her ülkenin lideri kendini yeniden kendi ülkesinde bu üretim üslerini kurma ve benzeri korumacılığa doğru gitti. Bugün Amerika'da ticaret yapalım diyoruz. Tamam, Çin oradan geri çekilecek kademeli olarak diyoruz. Çin ne yapıyordu orada? Orada lojistik depoları vardı. Bizzat üretim noktaları vardı. Üsleri vardı. Organize bölgeleri vardı. Serbest ticaret bölgeler kuruluyor. Bizim oralarda bu yapılanma yapmamız lazım. Bir, şirket özelinde olduğu zaman bugün eğer Amerika'ya iş yapacak firmalar ne diyoruz? Gidin orada depolama sistemi kurun. Üretim yapacaksınız, oralara doğru gidin. Mutlak surette yerinde hizmet, yerinde üretim yapmanız lazım. Artık 3 ay sonra, 4 ay sonra bir siparişi teslim tarihi diye bir şey yok artık. Dolayısıyla en hızlı olan şirket yerinde olan şirketlerdir. O zaman hızlı olan şirketler öne geçmiş olacak. Ben burada Tuzla Organize Sanayi'de üretim yapacağım. 4 ay sonra ben Amerika'ya satış yapacağım. Öbürü de şunu diyor. Ben gider Amerika'ya en yakın bölgede konumlandıracağım ve ben oradan Amerika'ya geçiş yapacağım dediği zaman biz burada rekabette üstünlüğümüzü kaybediyoruz. Dolayısıyla lojistik ve tedarik güzergahları değişiyor ve hizmet verdiğiniz müşteriye en yakın lokasyonda konumlandırmanızı yapmanız lazım. O ülkenin giriş stratejinizi, müşteri stratejinizi, pazarlama stratejinizi, üretim stratejinizi, maliyetlendirme stratejinizi yeniden kurgulamanız gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman orada rekabette öne geçebiliyorsun. Sadece burada fiyat burada iyi, oraya gidene kadar ki tüm süreçler maliyete katlanmak zorundasınız. Dolayısıyla şirketlerimiz bugünün ihracat stratejisini düne göre bir fuara gidip ben orada 3-4 tane sipariş alıp yılı kapatacağım diye bir dönem yok artık. Yani yerinde olmanız lazım, sahada olmanız lazım.
Sektörünüzdeki o pazar yerlerinizi çeşitlendirmeniz lazım. Sadece Almanya'ya satıyorsanız bu günün birinde sizi darboğaza sokacaktır. O zaman dünyanın 180 ülkesini her bir noktası ile ilgili o zaman nokta atışlı strateji geliştirmeniz lazım. Evet, belki niş bölgeler, niş ülkeler, bölgesel noktalarda konumlandırmanız lazım. Ama bugün artık sizin sahada yoksanız, müşteriye en yakın lokasyonda siz yoksanız sadece bir buradan iyi bir fiyat ile, iyi bir ürünle sizin uzun süre orada kalma şansınız yok diyoruz. Biz firmalara ihracat yapın diyoruz. Hocam maliyet yüksek. İhracat yapın diyoruz, kurdan kaybediyoruz. İhracat yapın diyoruz. Efendime söyleyeyim orada Çin var. Çin'in geri gitmesini istemeyeceğini, yapamayacağınıza göre o zaman sizin kendi şirketinizin içinden başlamak üzere maliyetlerinizden, hizmetlerinizden, lokasyonunuzdan, tedarik zincirinizden, yerinde hizmet vermek tüm süreçleri yeniden konumlandırmanız lazım. Yani şirketlerimiz yeniden bugünün koşullarına göre ve geleceği de doğru okuyarak stratejilerini her konuda yeniden yapılandırmaları gerekiyor. Yeniden konumlandırmaları gerekiyor. Yoksa yerinde sayarak, piyasanın açılacağını bekleyerek, kurun düşeceğini bekleyerek, faizin ineceğini bekleyerek, işte bankalar kredi versin ben ona göre stratejimi geliştireceğim diyerek, evet diyebilir, bekleyebilir fakat hareket halinde olanlar kazanacak.
Ama bir yandan da bütün bu söyledikleriniz yine dönüp dolaşıp finansman ihtiyacına tekabül etmiyor mu? Yani bu yeniden yapılanmayı ve başka pazarlarda üretime geçmek de bir maliyet değil mi? Ve finansman olmayan bunu nasıl yapacak? Dolayısıyla finansmanını hali hazırda iyi yönetmiş olanın var olabileceği bir iklimde miyiz?
Dünyada birçok rakip şirketler bugün bir araya gelip birlikte hareket edebiliyorsa, tedariğinden, üretiminden, müşteri hizmetinden ortak noktalarda, her noktada birbirlerine hizmet alabiliyorken
Bir kümelenmeden mi bahsediyorsunuz?
kümelenmeden bahsediyorum. Bizim finansman ihtiyacımız var. Belki de o firmaya yatırım yapacak olan birileri vardır. Yani finansman ihtiyacı sadece banka olamaz.
Anladım.
Finansman ihtiyacı doğru farklı işbirliği modellerine dünya gidiyorken, yani rekabet yerine rekaber kavramını biz oturtmamız lazım.
Farklı işbirliği modelleri bulmaktan bahsediyorsunuz.
Önce kendi içimizde birçok firma bize geliyor. Hocam diyor bize işbirliği yapacağımız firma, yatırım yapacağımız firma var mı? Veya finansmanı sağlayacağımız firma var mı? Firmaya bakıyoruz. Sistem, kurumsallık, yapı, strateji, insan kaynağı, buralar yetersiz olunca insanlar bir yerlere yatırım yapmıyor. Yani işbirliği yapmadan, bugün birleşmeden büyüyemeyiz. Birleşmeden biz rekabet edemeyiz. Birleşmeden biz dünyanın o rekabet ortamında ayakta kalamayız. Onun için şirketimizi buna göre hazırlamamız lazım. Stratejimizi buna göre yapılandırmamız lazım.